Merhaba, Bir dakikada girişimsel radyoloji Sağlık Programı'na hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Diyabetin önemli komplikasyonlarından biri olan diyabetik ayakla ilgili önlemleri bu vesileyle bir kez daha vurgulamak istedim. Kan şekerinin kontrolü düzenli yapılmalı ve diyete uyulmalıdır. Ayak hijyenine dikkat edilmeli, hiçbir zaman ayaklar nemli ya da terli tutulmamalıdır. Her sabah ayaklar sabunlu sularla yıkanmalı ve günlük çorap değiştirilmelidir. Hiçbir zaman çıplak ayakla yerlere basılmamalı, dışı sert, içi yumuşak, kapalı ayakkabılar hem evde hem dışarıda kullanılmalıdır. Düzenli egzersizler mutlaka yapılmalıdır. Yılda bir kez mutlaka bacak atar damarlarımızın Doppler ultrasonografi ile değerlendirilmesi yapılmalı. Olası darlık ve tıkanıklıklarda zaman kaybetmeden tedavi uygulanmalıdır. Görüşmek dileğiyle.